İnşallah şifa olur.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şey alacağız motorluktan işte.
Karşısında bir çift sitesiyle karşınızdayım abi.
Giderken Eray Gül de
İyi, bugün biraz şey yaptım ama rüzgarlı, çok da dolanmasa
Şeyden geçecek.
Evet arkadaşlar, bugün
çarşıda da.
Çarşıda.
Hava çok şeydi de.
sizlerle
Ben
Çarşıda gezecek dedi, güneşlenindir.
Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten.
Parklarda marklarda güneşte oturuyorsa.
Ya dinlenmesi lazım zaten, dinlenmesi lazım.
Geçecek mi? Hmm, evet.
Çalışmaması lazım.
Bir iş bulabilse, bir iş bulabilse iş.
Sen düşün ama.
Arkadaşlar biz bunu düzeltelim.
O benim öyle olmuyor, düşünmüyor çünkü yani ondan bekliyor, diyorum ki ondan bekliyor, bir güç bekliyor.
Erkek
Baba otur,
Video.
evladı çünkü.
yani şu zamana kadar çalışmışsın, ben varım.
Hop. Neyse arkadaşlar, hep beraber gidelim, odun kıralım.
Sen başımıza sağ ol, ben varım desin bekliyor veya güç istiyor, yok. Çocuk evde oturuyor öylesine, bir şey yapmıyor yani.
O gün baktım ona, gözler böyle gitmiş, baygın, hala ayakta yemek yemeye çalışıyor. Dedim Allah'ım sen beni affet. Bol bol dua ediyorum Allah'ım içtiğinden, şeyinden tiskinip baba ben sana hayırlı bir evlat olacağım, baba ben sana düzeleceğim desin inşallah ki ailesine hayırlı evlat olsun diye bol bol dua ediyorum.
İçmiyor her gün. Yağınıp yığınıp yine düşüyor yani. Bak şu an evde oturuyor, şey değil. İçmiyor.
Yok, iki gündür.
Yok.
Ananı.
İki gün mü?
2 gün içmiyor, üçüncü gün içiyor.
Ama şey yapıyor, bir boşluğa düşünce atıyor, el atıyor ona.
Bırak lan.
Anladın? Ona el atıyor işte boşluğa düşünce.
Git lan.
Çocuğu bakkala mı yollayacaksın Çınar'ı?
Neyse arkadaşlar, evet.
Yok, da tamam ben.
Gitmeyecekmiş mi şimdi? Ne bileyim.
Bende yok, bende yok.
Gitmem mi?
Sen YouTube mu çekiyorsun? YouTube'un var.
Sürekli gittiğim bir yer olsun bari yani.
Adın ne?
Benim gibi dağınık gitme.
Söyle.
Ben dağınık gidiyorum, sıkılıyorum.
Da söyleriz sonra.
Hadi.
Neyse.
Hadi hadi söyle.
Tamam dur söyleyeceğim.
Tamam söyle, giriyorum. Hadi.
Oğlum o kadar çok videom yok.
İki gün oraya git, iki gün buraya git.
Tamam bakacağım.
Dilek Karaçay.
He?
Dilek Karaçay.
Yaparız işte.
Neyi ne kadar yetiştireceğim?
Oğlum kırma. Oğlum Dilek Karaçay de.
5 gün bir yere gidersen en azından şu kadar yorulman ez.
Dilek Karaçay.
Evet.
10 tane.
Hani?
Ne yapıyorsunuz lan adımla soyadımla?
Dilek Karataş. Dilek Karataş değil lan.
Neydi?
Dilek Karaçay.
İnşallah yalan söylemiyorum.
Gerçek diyorum ben.
Karatay mı?
Karataş. Ay. Karatay değil.
Karacay. Karacay. Oğlum okumayı bilmiyor mu lan?
E var işte.
Yarın hastaneye.
Ya ver ver şunu.
Sen Karaçay mı? Yaz.
Sonuçlarına bakayım ben de bir ne çıkar. Aa, ben bugün bir hastaneye arayayım hele.
Ben kendi telefonumda hızlı yazıyorum.
Ya saatimi öğreneyim ben. Aa. Ha Çağrı.
Ha?
Hele getir hele bir saatimi öğreneyim ya. Ben hastaneye gideceğim yarın. Ben unutuyorum.
İnşallah yalan söylemiyorsundur. He Karaçay.
Hı.
Şu mu? 16 abone.
Neyse arkadaşlar.
Öğleden sonraydı herhalde ya.
Ne yapmışsın bak.
He he, öğleden sonra.
Arkadaşlar bugün sizlerle bunu izliyorduk. Hadi bakalım.
1.30'da evden çıkarım.
Aman neyse.
Efendim? Ne yapıyorsun bak?
Arkadaşlar dolu yatın.
Alo.
1.30'da çıkarım evden.
Sesin gelmiyor mu?
20 tane odunumuz oldu arkadaşlar.
Ne çekmiyor ya burada.
Şuradan bir tane daha koyun var.
Hani çekmiyorsun.
Ne
Askeri
Aha.
oturuyoruz?
hastanesinde.
He.
Yakında.
Hani video var.
İyi tamam.
Hiç PUBG oynamıyorum mu?
Tamam. Hadi bay bay.
Askeri hastanesinde iyilerim ben.
Oynuyor. Aşağılarda oynuyor. Lan ne oluyor lan?
Doktoru da biliyorum zaten. Yok, karışık değil.
Buradan birazcık da yemek keselim.
Bir kere gittim ya daha bulurum.
Gel.
He,
Şöyle.
Gel gel.
o arada bul nerededir?
Oğlum ne?
Gel.
Ha,
Çıktığın yer aynı birbirine benziyor.
unutuyorum. Kayboluruz.
Ben
Çocuklar.
Neyse arkadaşlar.
Free Fire oynayacağım ben de. Sen de Free Fire indir takım olarak.
Ben Free Fire sevmiyorum. Neyse arkadaşlar.
Ben PUBG sevmiyorum.
Bunda ha?
Ben de PUBG sevmiyorum.
Neyse arkadaşlar, biz odun kırmaya devam edelim.
Gel biraz.
Arkadaşlar birileriniz bana mal diye olabilir.
Gel biraz şuraya.
Çünkü balta yapmadığım için.
Balta yapmadığın için mi?
Oğlum oh be, iki tane çıktı.
PUBG oyna, PUBG, PUBG. Çubuk çubuk.
Neyse arkadaşlar. Biz şöyle şuradan şu tepeye çıkacağım.
Ben de orada seni gördüm dedim çocuk gerizekalı mı böyle konuşuyor kendi kendine.
Neyse. Arkadaşlar oradan birazcık taş, sonra fırın yapacağım. Bunları pişireceğim.
Arkadaşlar böyle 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 böyle
Bak şimdi gireceğim Free Fire'da.
böyle böyle böyle.
İşte takımla oynayacağım, herkese küfür edeceğim.
Ulan 3 tane at var. 3 tane at var.
Açacağım sesimi. Hayırdır oğlum? Küfür edeceğim herkese.
Arkadaşlar.
Ne?
Neyse arkadaşlar. Böyle bu toprakları kazıktıktan sonra ulan iki yemek canımız kaldı. Hızlı hızlı 8 tane yapmam lazım. 84 tane.
Ne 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 ne? R25'in var mı? Senin R25'in varmış.
Ulan bir tane crafting table. Crafting table.
Ya şuraya sen bir gir.
699 tane çubuk. Bir tane bundan. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Ya bir çık buradan. Sana ne göstereceğim?
Yün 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 yün. Tamam sus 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 sus. Yün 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 yün.
Şuraya gir.
Dur dur.
Allah için oraya gir.
Dur dur tamam dur gireceğim. Şuradan böyle bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane de bundan. Ha, ne oldu?
Gir şuraya.
Buraya.
Onu demiyorum salak, şuraya gireceğim.
He, girdim.
Ben hep burada hemen arıyorum. Gir.
Benim şuradan hızlıca taş toplamam lazım.
Ne oluyor lan? Lan biri geldi lan. Yüzünü gösterdin mi hiç? Arkadaşlarına. Niye 16 abonen var?
Sana ne?
Bak şimdi. Ekipli gireceğiz.
Evet arkadaşlar. Kömür de toplayalım.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bugün uzun video kullanacağım. Küfür etme. Küfür etme.
Niye yedin?
Burada lan bak video çekiyorum, küfür etme.
Ne diyorsun lan?
Hayır ya.
Üşüdüm lan. Ne oluyor lan?
Tam 16.
Konuş lan, konuş. Ne sporcusu? Hayırdır? Sus lan. Senden mi öğreneceğim şeyleri?
Neyse arkadaşlar.
Biz
Arkadaşım videoda olmasaydı.
acil ananı arıyorum. Olamaz, kaç.
Çınar, pencereniz açık mı teyzem?
Bilmiyorum.
Açık, hastasınız zaten, şey yapmayın. Hı. Böyle şey yapsın. Bu ne? Bu benim eşyalarımı ne yapmışlar? Bak fırlatmışlar bu kadar.
Kaç.
Çamaşırlar bu.
Git lan.
Sesini açıyorum.
Hayır. Ah. Of ya.
Ne?
Yerde zincir vardı, böyle eğildim.
Ne?
Alayım dedim.
Buldum.
Sonra başım bir döndü. Çıkmadan geri aradım.
Tamam.
Olamaz. Creeper. Bırak peşimi. İskelet.
He?
Olamaz.
Kaç numarasın sen? He.
Koş.
Bir numara gel. Bak. Adam da var ha, koş buraya gelemezsen.
Enderman de var.
Aa dur, tamam. Ha gel.
Olamaz ya.
Lan yanlış şey yaptım ha. Tamam.
Kaç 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 kaç.
Tamam, beni takip et, koş. Adam var çünkü.
Kaç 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 kaç. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın ve
Sıkıyor bana, koş koş.